Selam arkadaşlar. Arkadaşlar Ziraat uygulamasına girerken, mobil bankacılığa girerken şifre alma sorunu vardı. Yani şey geliyordu. Şifre girerken onay şifresi gelmiyordu. Çözümünü buldum arkadaşlar. Ben denedim, yaptım yani benimki oldu. Size tavsiye ederim. Çoğunuz zaten bunu bekliyor musunuzdur? İlk önce arkadaşlar mesajlara giriyorsunuz. Yani normal mesajlara girdiğinizde şu sol üst köşede, pardon sağ üst köşede 3 nokta var. O 3 noktaya tıklıyorsunuz. Aşağıda spam ve engellenen diyor. Basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra gene sağ üst köşede şey var. 3 noktaya basıyoruz. Engellenen kişiler diyor. Engellenen kişi yaptığı zaman zaten aşağıda numara ekranın altında gözükür. Ziraat Bankası diye gözükür. Onu engellerden kaldıracaksınız arkadaşlar. Çözüm çözülüyor. Çözümü bu yani.